Eka, senin bu eski moda hurdalarla olayın mı? Bunlar hurda değil, bunlar benim okul malzemelerim. O antika ile ödevini nasıl yapmayı planlıyorsun? Bunu al, dizi kullan. Ne tabletimi. mi? Ben işlerimi eski yöntemlerle halletmeyi seviyorum. Ama bu sanki onunla daha zor değil. Bana kalırsa çok daha faydalı. <laughs> ne? Hepiniz denemelisiniz. Ne? <laughs> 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 Bu şey de ne böyle? O Golya'nın bilim projesi. Ne işe yarıyor peki? Şey? Yani elektromanyetik darbe gibi bir şeyler işte. Hiç kimse bunun oynamamalı. Özellikle sen. Yılın bu zamanından nefret ediyorum. Herkesin bir okul projesi oluyor ve kimse bana ilgi göstermiyor. Ee, ne? <laughs> Kimsenin yaklaşmasına izin vermem merak etme. Her şeyi anlat bana. Evet, hepsini duymak istiyorum. Tamam, bu şeyi kucalayır mıcağım Yani ne yapacağım ki? Ne oldu? Hi, haberim. Tam bilgisayarım çalışmıyor. Tam raporum mahvoldu. Deniz bir yerler Belki yardım edebilirim. Şimdi mi diyor acaba? <laughs> Tercihim, postacı yarasalar. En az e-posta kadar iyi. Havalı hesap makinenin yaptığı her şeyi iyi yapar. Bana sunarsan daha zevkli. Hey. Yardımın için sağ ol Rebecca. Aa, evet. Umarım size teknolojiye bu kadar bağlı olmamanız gerektiğini gösterebilmişim. Mesajlarına bakmam lazım. Çocuklar. Hey! Aa! Yeter, ah, bana yeni senin borçlusun, Yine, bunu bir deşim olarak kabul et. Oh, onu bak ben bakarım. Hayır ben bakarım. Ama bana. Merhaba kızlar. Ben büyük anneniz. Sanaymış. Umarım ziyaretimize gelmiyordur. Bir sürprizim var. Ziyaretimi seviyorum ve size en kıymetli hazinemi getireceğim. Hazine Büyük anneyi en çok hangini seviyorsa onun olacak. <laughs> Canım büyük anneme ona en çok benim sevdiğimi göstereceğim. En çok ben seviyorum. <laughs> bunun laneti üzerinde olsun ne <laughs> <laughs> Büyük annemin bu antika vazoları topladığını biliyorum. Başka ne sever biliyor musun? Bilir <laughs> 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 Kıymetli hazinemi beni en çok sevdiğini en çok şekilde gösteren torunuma verdiğimi ilan ediyorum. Ne? Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Gözüm köpeği o en çok sevdim. <laughs> kandında bedavaya çalışır. Ya da bütün kazanç çocuk vakıflarına bağışlanır. En çok para kazanan rekoru benim elimde. Bugüne kadar. Ay, lütfen. Ah yine başladık. Bağış kazandığımız bütün paranın hesabını bu tutacak. Geçen yılkini geçmek için buraya gelmeliyiz. Aman ne fena rekorunu kırmak için buraya gelmeliyiz. Ah, i̇lk müşterilerimiz. Küçük boş şekersiz vanilyalı fanga çiğini alacağım. Ya, ben de ekstra çikolata parçacık ve üçlü canavar espresso ve iki çubuk beyaz çikolata istiyorum. <laughs> şey, şimdi... parçacıkta bilmiyorsun. Geçen yılın toplam kazancını neredeyse geçtik. yakından Nefera'nın rekoru artık tarihe karışacak. Yeni bir rekora ihtiyacın olacak gibi görünüyor Nefera. Hiç buna taktığım isim Clio'nun kökü şanslısı. Ferran'ın rekorunu kıramadık sanırım. Aslına bakarsan hasar için bayağı borçlu durumdayız. Bir macera demişken. <laughs> Sona erdi. Bekle, efez etmiyorsun değil mi? Rekorunu kırmak için bir saatte yaklaşık 500 müşteriye servis yapmalıyız. Ben 500 canavar tanımıyorum bile. Ama birlikte yapabiliriz. <laughs> geçer toplamına toplamını geç. Bu oh, evde. Çocuklara yapılacak bahçe de ah, O senin kötü şans tasımın oldu galiba. <laughs> Bir broşür alın. Gori'ye oy verin. Ziyan olmana izin veremem. Hey, duyarsız olma. Geri dönüşümcü ol. Plastik, teneke ve gübrelenebilir çöpler. Çöp doğru kutuya, temiz bir dünya. Hmm, hiç uğraşamayacağım. Hit, koru çevreni. Atmadan önce ayır çöpleri. Hah, geri dönüşüm klasıma ters düşer. Sen geri dönüşüm ne dedin? Çok havalı dedim. ah, ah biri tamam. Kaldı 6.7 milyar. Ah. Merhaba eski dostum. Keşke herkese hayatımız için çevrenin önemini anlatmanın bir yolu olsaydı. Sesimi duyuramadım. Ben seni <laughs> duydum tamam. Venüs hadi şu gücünü kullan. Biliyorsun. Polenli ikna gücü. Herkes böylece öğrenir. Gücümle her seferinde bir kişiyi ikna ediyorum. Oysa gezegenimizin başı dertte. Bize etkileyici biri gerek. Bize... Ah! Leo, okulun en havalı kızısın. Sen başı çekersen seni izlerler. Evet bu bir yetenek ama bilemedim. Çöpleri eşelerken görünemem ben canım. Çöp değiller. Geri dönüştürülebilirler. Fikirlerini değiştirmek için bunu havalı göstermelisin. Bir tarzın olmalı. Sanki bu defile. Master High'ın birinci geri dönüştürülmüş yeniden kullanılmış giysi defilesine hepiniz hoş geldiniz. Çöpten podyuma hem gezegeni koruyan hem de havalı kızlar. Siz de geri dönüşüm yapabilirsiniz. Hadi bakalım bir alkış alalım. <laughs> ha, bir şey öğrendim. Bu iş okulda olacak gibi değil. Bugün harikaydı. Kesinlikle. <laughs> Seninle konuşuyordum. Dans seçmeleri. Pekala dansçılar seçmeler beş dakika içinde başlıyor. Beni etkilemeye hazırlanın bakalım. Oh. Ah, ah. Invisible, Dikkat et lütfen. Üzgünüm. Herkese merhaba. Merhaba operatör. Güzel kıyafet. Teşekkür ederim tatlım. Seninki de. Arz içinde dans edeceksin. Umarım bugün en iyi oyununuzu sergilersiniz. Şansım konusunda kendimi çok iyi hissediyorum. Rüyanda görürsün operetta. Buna çok hazırlandım. Tek bir dansçı rolü var o da benim. <laughs> çok şirinsin tatlım. Herkes adil bir gösteri sunacak ve ben bile olabilirim. Çekerim. Kaba olmaya çalışmıyorum ama senin ayakların hiç hareket etmiyor. Hmm, belki de sahne yönetmenliğini denemelisin. Pekala dansçılar yerlerinize. Beş, altı, yedi, sekiz. Burada ışıldamaya çalışıyorum. Bu kadar yeterli. İkinci tur sololarına hazırlanın. Laguna önce sen. <laughs> Affedersin. Bir şey ya üzülme Roşa. Ağlayın Wolf. O kızlar haklı, ayaklarım, hiç iyi dans edemiyor. Ama yine de iyi bir dansçısın. Ama baş dansçı zıplamalı, atlamalı, havada dönmeli. Ben bu şeylerin hiçbirini yapamam. Operet ha? O şeyleri belki de yapabilirsin. Hadi, benim bir fikrim var. Son dansçı Rochelle. Bunu izleyebilecek miyim bilmiyorum. Umarım kendini küçük düşürmez. <laughs> Bravo, bravo! Gerçekimini alt ettin. Hah, Rochelle. Rolü sen aldın. Oh, invisible. Çok teşekkürler. Önemli değil. Ama... Ne? Ama bunu nasıl yaptın? Bende. Ben pijama partisine gitmedim hiç daha önce. Aa, Pijama partileri bir harikadır. Bazen bütün gece uyumayıp sohbet ederiz. Birbirimize makyaj yaparız. Birbirimize oje süreriz. Ve sohbet konumuz... Erkeklerdir! Gargoyle gargoyla karşı oyunu da var. Gargoyle gargoyla karşı oyunu da ne? Cleo'nun en sevdiği parti oyunu. Biz ne zaman yatıya kalsak onu oynuyoruz. Beni yenen hiç olmadı. Üç, dört, beş. Canavar kartı. Oo, uh, 500 puan kaybediyorsun. Oyunun bitti. Öyle mi? Hey Yani tüh. Galiba şimdi tuvalete gidip ağlayacağım. <laughs> ha! Dağ trolü okul fotoğrafını çekilmeden saçını makyajını bozuyor. Claudine çıkar. Aa, iyice rezil olmadan yan odaya gitsem iyi olacak bence. Ama oynayabileceğin son bir kartın daha var biliyorsun. Evet. Bende çift bela kartı var. Yani herhangi bir rakibimi yanımda çıkarabilirim. Seni seçiyorum Frankie. Oh, hayaksi. Sanırım sadece senle ben kaldık Ebi. Sıra sende. Galiba karşına çıkan ateş havuzları... Bir dakika. Kraliyet ters çevirme kartım var. Yer değiştiriyoruz. Şimdi sen ateş havuzundasın anladın mı? Ne? Nasıl? Ben bunu... Kısacık bir mola versek. Ben yaptım mı iyi hamle? Gargoyle Gargoyle karşıyı çok severiz ama Cleo yenilmeyi kaldıramaz. Kazanmasına izin vermek daha iyi bir hamle. Madem o kazanacak oyunun neden oynuyorsun? Mağara orku örmüş sosyal ağını bir tur bekle. Bir moda cadısı dolabına lanetledi. Beş hane geriye git. Orman perisi çalmış telefon bilgilerini. Kaybettin bin puan. İşin bitti o kadar kazandım canım. Aman ra aşkına. Nihayet! hadişe dokunur bir rakip. Bu oyunu bütün gece oynamalıyız. Harika, Ay, hadi, hadi bakalım. Bu kolye acayip güzelmiş. Ah, biliyorum harika. Öyle değil mi? Bunu bana Cloud aldı. Deneyebilir miyim? Pekala, sadece dikkatli <laughs> <mi>? ol. <laughs> Aa, hayır olamaz düştü derin tarafa. Çok özür dilerim onu hemen alacağıma söz veriyorum. Hayır anlamıyorsun kolye derin tarafta. Sonsuza dek gitti. Aa, sakin ol neler oluyor? Derin taraf mı? Dracula'nın kolyesini oraya düşürdüm ama onu geri alacağım şimdi. Hayır imkansız çünkü orası derin taraf. Neden herkes böyle abartıyor bu derin tarafa anlamıyorum. Aa, derin taraf mı? Ah. <laughs> Frankie, Monster High havuzu dünyanın en derin havuzudur. Kimse derin sularda neler olduğunu bilmiyor. Ama ben dalacağım. Bu soruna ben yol açtım ve bunu düzelteceğim. Bunu yapma şart değil. Kulavda derim ki ben ben kaybettim derim. Hayır hayır, ben bunu düzelteceğim. Sen dalacaksan ben de geliyorum. Bu gerilim niçin de anlamadım doğrusu. Derin taraf çok iyiymiş. Şu çiçeğe bir bak. O bir çiçek değil. Bir yüz. Bu kolye. Peki, buraya girdi. Burada ne kadar çok eşya var. Hey sen, onu geri ver. Peki, buna değmez. Aa! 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 Elektrik yüklü birisine satışılmayacağını bilmiyor musun sen? Şimdi o koliyi ver bana. Aa! Aa! A, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşbirliği yaparak korkularımızı yendik ve tüm okula iyiliğimiz dokundu bak. Aa, harika. T97X4 hesap makinem. Ah, seni bir daha göremem sandım. Canım hesap makinem. Dolunay. Artık yılın ilk dolunayıydı ve havada romantizm vardı. Yüzüğümü takar mısın? Spor ceketim. <laughs> Asma ister misin? Lovdin dışında. Sakın sen de erkek arkadaşım olmanın modasına katılma lütfen. Neden? Çünkü çok mu gencim? Değilim, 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 değilim. Oh, merhaba Rom. Oh. Yanlış ağaca tosladın benim küçük kardeşim. Eskiden sana bakıcılık yapardı. Dolunay, günü. Dolunay sporları günü. Monster High'ın Dolunay sporları gününe hepiniz hoş geldiniz. Hadi. Ben gerçekten hoşlanıyorum ama o beni bu gözle görüyor mu bilmiyorum. Demek istediğimi anlıyor musun? Ah, evet anlıyorum. Ben de ben de. Ancak rüyanda görürsün. Bu oh, o Romulus. Beni fark etmesini nasıl sağlayacağım? Yapmayı sevdiği şeyleri yapmalısın. Hey bu odunlar kamp ateşi içinde. Teşekkürler. Oh, hayır olamaz. Oh, yavaşla. <laughs> Bir dene. Tamam tamam. Eğer senin ne kadar muhteşem olduğunu göremiyorsa bu onun hatası. Teşekkürler Lotar. Sen çok iyi bir arkadaşsın. <laughs> evet. Arkadaş. Romantizm bazen çok karmaşık olabilir. Farkınıza varmayan herhangi biri için <laughs> yanı başınızda henüz farkına varmadığınız başka biri vardır. <laughs> Belki de hemen arkalarında. Monster High'da dedikoduların en az olduğu gün bu olmalı. Eğer hemen iyi bir hikaye bulmazsam hiç iyi olmayacak. Okulun bir yerlerinde a sulandıran bir hikaye olmalı. Merhaba baba nasılsın? Aa, hadi canım. Dedikodu kokuyor. Justin Bieber biletleri mi aldın? Kesinlikle en iyi arkadaşını götürür. Ah, kimi götürecekse en iyi arkadaşı odur. Frankie beni Justin Bieber konserine götürecek. Seni mi? Tabii ki canım. Formanı giymeyecek misin? A, tabii. Koymak üzereydim zaten. İşte bu okul ruhu. Az konuş, bol bol alkış. Ah! Sana nezaket göstermiş. Onun arkadaşı benim. Ah! Dur Akılara. Beni buradan götür. Ah, hadi oradan. Sizce konserde kulaklık takmam çok mu kabaca olur? Sen Kime kokuyor dedin sen? Hey, söyler misiniz? Anaokulu mu burası? Hayır. O Hı. zaman bebek gibi davranmak neden? Ablam Mini bu tavırlara ne derdi acaba? Bana söylemeyeceksin değil mi? Çocuğum rahat bırak! Teşekkür ederim. Sadece Franky'lik yapmış işte. Franky'nin arkadaşı sen misin Julia? Julia o senden hoşlanıyor. Seni arkadaşları ile birlikte yemek yemeye davet hmm. etti. Utangaç olma. Birlikte gideriz. Ben hep senin yanındayım. Bilin bakalım Frank ile konsere kim gidiyor? Ne? Şu iş açıklığa kavuşsun. Benim sizi e, çekiyorum. Ağır olun konsere en iyi arkadaşımı götürmüyorum. Aa. Aa. En iyi arkadaşlarım. Hepinizsiniz kızlar. Aşk Aşk o, güzel. Güzel. o zaman Spectra'nın bloğu neden sadece birimiz dedi? İşte bu iyi bir soru. Sağlam bir dedikodu yakalayayım derken... ...birkaç önemli detayı atlamış olabilirim belki. Bir hayalet gibi yok olsam iyi olacak. Görüşürüz. Oo. Oh. Merhaba Ebi. Final haftasına hazır mısın? Ah, sen iyi misin? Evet çok iyiyim. Dokunma keyfimi. Ama sanki sen ağlamışsın. Ben asla. Değilim üzgün. Gitmem lazım. Geç kaldım derse. Ebi bekle. Nesi var? Oh. Ha. Yılın bu zamanında Ebi'nin köyünden bütün kızlar güç bir sınava girerlermiş. Himalayaların sınavına. Dağlarda hayatta kalırlarmış. Birçok acımasız fiziksel ve zihinsel engeli aşarlarmış. <laughs> <laughs> ah. Kazandım. Çatla patla. O hafta bu hafta. Demek bu yüzden çok üzgün. Finaller yüzünden köye gidemiyor. Aa zavallı. Goliar <laughs> <watersration> lütfen. Bu asla işe yaramaz. Yarar mı? Evet, Vladkut'la konuşurum. Aa, ebi için ne hoş bir sürpriz bu? Merhaba kızlar, biyoloji dersine yardım edebilir miyim? Aa, üzgünüm, olmaz. Evet, şeye gideceğiz. Alışmaş Merkezi'ne. Alışmaş Merkezi'ne. Sinemaya. Hoşça kal. kal. Frenki, Dracula. <laughs> Aa, geldi. Neler oluyor? Biz Blood Kutla konuştuk ve bütün hafta bu buzlukta takılabilirsin. Gulya bir webcam kurdu. Hiçbir dersi kaçırmayacaksın. Burası Himalayalar sayılmaz ama işte... Aa, aa dur Ebi, <laughs> dinle. Üzgün olduğunda bize açılabilirsin. Biz dostunuz. Aa. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakal. Hoşça hey buz adam, sen biliyor musun hiç Black Güreş? o seni satın Ben yılın partisi bu gece benim evimde olacak. Bu çok iyi olur. Finaller yüzünden herkes strese girdi. Aa, bir dakika. Arkadaşım bu gece Clio'da büyük bir parti var. Elektrikli. Hey, Clio'da bu gece eğlence var. Harika. Ebi, Clio'da parti mi? Hayat bu tarzı olacak. ulaşamadım. O hepimizden daha çok strese girmişti. Kızlar, büyük bir sorunumuz var. Aa, sorun değil hayatım. Bu o kadar da kötü bir şey değil. Bana bir bakın. Benekli ateşe yakalandım. <laughs> Aa zavallı. Stres yüzünden olmuştur. Şimdi Cleo'nun partisini kaçıracağım. Herkes çılgınca eğlenecek. Ve ben evde bu acayip beneklerle oturacağım. Herkes bana gülecek. Kimse beni sevmeyecek. Ve hayatım sona erdi. <gülüyor> Aa! Ah! <laughs> Partiye sen gelemiyorsan o zaman yapmıyoruz canım. Tamam mı? Kesinlikle Biraz yapalım. abartı mı oldu? Hayır. Siz bensiz gidin. <laughs> Aa, durun. Büyük büyük annem Harriet'ın benekli ateş için harika bir koca kurt ilacı vardı. Biliyor musunuz kızlar? Gerçek Bu harika. Tamam. Gargol pençesi, troll sakalı, grifon gagası ve... İşe yaradı mı? Köyümden yüz yıllık şifalı ilaç canım. Ah. <laughs> bir fikrim var. Deneklerinden kurtulamadık. Biz de temalı bir parti düzenledik. Siz kızlar bir vampirin sahip olabileceği en iyi dost versiniz. Titresim geçti. Ve deneklerimde Hadi eğlenelim. Parti zamanı. için efsanevi bir, bir gece olacak Julia. İlk öpücüğün canım. Diyorsun <laughs> dediğine göre Slomo demiş ki... ...çifte buzdan seni öpecekmiş. İşin anahtarı aceleye getirmemek. Teşekkürler. Kendin gibi olursan hiçbir sorun çıkmaz. <laughs> <laughs> adamın değerli bir blosu. <laughs> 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 Bu değiştiren bir laneti serbest bırakmış olmalıyız. <laughs> Olamaz. Bu çocuklar geldi. Aç. Siz gidip keyfinize bakın. Sınav olduğunu için yok izin veremeyiz. Yani bir... Leo. Geliyoruz. Aa, buna yolda bir çözüm bulmamız gerekecek. Ne istiyorsunuz kızlar? Aa. Bu sıcakmışsın gibi sesler çıkarıyorsun. Sıcak çaya ne dersin? Rolyan. Hmm, oh. Ne? Aa, Allah'ım. Ha, kafiensiz. Ya çantam. Akıl halefini geri almakla ilgili bir şey var mı bakalım. Ha ne kadar saçma olduklarını düşünmen umurumda değil Gündoğdu. Hmm. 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 Bak dostum, senden gerçekten hoşlanıyorum. Onları aynı anda öpeceğiz. O zaman fazla tuhaf kaçmaz. İlk öpücüğünün ne kadar önemli olduğunu biliyorum Gülya. Görünüşe gerek biraz daha beklemek zorunda. Ben, benim. Öpücük bizi düzeltmiş olmalı Gülya. i lost